Ekonomi konuşacağız biraz da. Profesör Doktor Melih Baş stüdyo konuğumuz. Efendim merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şimdi bir rapor var. O raporu konuşacağız.
Evet.
Uluslararası Doğrudan Yatırımlar raporu.
Evet.
Medyada fazla yer almayan, üzerine fazla konuşulmayan bir rapor. Ne var bu raporun ayrıntılarında?
Evet. Valla aslına bakarsanız daha doğrusunu söyleyelim, hiç yer almadı. Bu değil de İngilizce olan The FDI Report 2019, öbürünü rica edebilir miyiz?
Şimdi gelecek.
Hemen gelir. Şimdi isterseniz önce bir bu doğrudan yabancı yatırımlar kavramıyla ilgili siyasal bir geçmişini açıklayalım kısaca Erkan Beyciğim. Daha eski yıllarda yatırımlar iki türdü. Gerçek yatırım, yani sıfırdan yeşil alana fabrika kurmak gibi. Hatta bu nedenle İngilizce'de Greenfield Investment diye bir deyim de vardır. Yani yeşil alan yatırımı. Öbür yatırım türü de portföy yatırımı yahut da plasman veyahut da finansal yatırım gibi. Yani bir yatırımcının diyelim işte bir ABC şirketinin hissesinin bir kısmını satın alması. Hatta bazen bütününü. Buna da portföy yatırımı ya da finansal yatırım denirdi. Fakat bu ikili tanımlama uluslararası sermayeyi rahatsız etti.
Evet.
Çünkü gelişmekte olan ülkelerin halkları bu portföy yatırımlarına veya finansal yatırımlara pek sıcak bakmıyorlar, karşı çıkıyorlardı. Doğrudan yatırım istiyorlardı çünkü doğrudan yatırım istihdam yaratır, doğrudan yatırım teknoloji getirebilir gibi düşünceler var idi. Şimdi uluslararası sermaye oturdu, bir kafa yordu. Ne yapalım, ne edelim diye. Bir tane kelime uydurdular. Doğrudan yabancı yatırım. İngilizcesiyle Foreign Direct Investment. Yani kısaca İngilizce okunması FDI. Şimdi bu konuda tabii gerçekten acaba ne kadar kısmı gerçek yatırım, ne kadar kısmı portföy yatırımı diye bir sorunun cevabını maalesef Türkiye'de karıştırdı. Ne zaman karıştırdı biliyor musunuz? 2003'te. 2003'te bir doğrudan yabancı yatırımlar yasası çıktı. Daha sonra bir takım güncelleştirmeler de oldu da. Şimdi burada bu doğrudan yabancı yatırımı Tanımlıyor. Diyor ki örneğin yurt dışından getirilen makine teçhizat veya benzeri şeyler ama benzeri bir madde daha var. Diyor ki menkul kıymet borsaları dışında veya menkul kıymet borsalarından en az %10 hisse oranı ile mevcut bir şirkete ortak olmayı. Yani şimdi sıfırdan fabrika yapmakla bir Türk şirketinin %10'undan fazla hissesini almak, yani hisselerinin %10'undan fazlasını almak aynı sepette.
Evet.
Onun için doğrudan yabancı yatırımlar Türkiye'ye gelen şu kadar oldu filan gibi rakamları çok titizce incelemek, aynısına bakmak gerekiyor. Dünyada da bu konuda The FDI diye bir kuruluş var. Daha doğrusu bir birim var. Financial Times gazetesinin bir yan kuruluşu aslında. Her yıl bir rapor yayınlıyor. Bu raporda yenilerde çıktı. 2019 raporu olarak. Bu raporda sadece gerçek yatırımları bu şeye kapsama alanına alıyor. Yoksa öbür türlü yayınlayanlar elbette var. Mesela OECD'nin de raporu var. O da Nisan 2019'da çıktı. Mesela şimdi ikisine baktığımda, şöyle bir karşılaştırdığımda rakamlar farklı. Peki niye farklı? Bu OECD çok genel anlamda bir tanım yapıyor. Bu %10'lar falan da, yani %10 hisse almak falan da giriyor işin içine. Bazı ülkelerdeki yabancı yatırımları teşvik ajansları, buna kısaca İngilizce IPA deniyor. Investment Promotion Agency. Bazı ülkelerde IPA'lar bu OECD'nin, ki bunun da tasarımcısı IMF, OECD IMF tanımlı bakıyorlar meseleye. Türkiye'de maalesef bu 2003'te çıkarılan yasayla aynı şekilde bakıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu doğrudan yabancı yatırımlar hikayesi böyle bir şehir efsanesi gibi kocaman rakamlar dolaşıyor. İşin aynısına bakmak lazım. Şimdi arkaya belki getirirler, hazırlıyorlarsa arkadaşlar.
Hazırlanıyor birazdan. Evet.
Biz konuşturmaya rakamları başlayalım sevgili Erkan'cığım izninle.
Evet.
Şöyle bir genel olarak baktığımızda, isterseniz ben sayfasını söyleyeyim. 2 numaralı sayfayı köşede 2 yazacak, sol üst köşede 2. 2 numaralı sayfayı, Global Overview sayfası hemen getirirler. Evet, harika bu işte. Şimdi sanıyorum izleyicilerimiz de gayet rahat okuyabilirler gibi gözüküyor. 2018'de bu gerçek yatırım anlamında dünyada 14.845 tane proje yapılmış.
Evet.
Ve %7 artış var 2018'de 2017'ye göre. Fakat yatırımlar anlamında bakıldığında ise yatırım bu %7'nin çok üstünde, yatırımın tutarı olarak baktığımızda %42 artmış ve sol üst köşede gözüküyor Total Capital Investment diye. Bu PDF dosyası olarak internette ulaşılabildiği için bunu Türkçe'ye çevirmek mümkün olmadı.
Evet.
İzleyicilerimizin affını dileyelim. Hani niye İngilizce resimler koyuyorlar demesinler. Affetsinler bizi. Toplam sermaye yatırımı 2018'de 917,3 milyar dolar olmuş.
Evet.
Peki acaba bu bir istihdam yaratmış mı? O ekran kalsın lütfen. Yaratmış. Bakın gene sol alt köşede 2 milyon 298 bin 615 kişiye istihdam sağlamış.
Ek bir istihdam.
Evet, yeni istihdam sağlamış. Peki acaba bu şeye genel böyle bakarken en çok hangi alanlarda uluslararası doğrudan yabancı sermaye yatırımları olmuş? O da hemen sağ köşede. Hemen çevirelim. Kömür, petrol ve gaz.
Evet.
Yani maalesef enerji ağırlıklı bir şey gözüküyor. Peki acaba bu yapılan yatırımların en çok hangi ülkeye gittiğine bakarsak, bakın aşağıda Çin. Biraz ayrıntılarına bakarız. Peki hangi ülkeden gidiyor bu sermaye? Onun da sıralamada birinci kaynağı ABD. Ben şimdi şöyle bu ekrandaki resimde gözükmeyen ama soldaki yazılarda gözüken şeylerden şöyle bir genel spotları hemen kısaca paylaşayım izniniz olursa. Şöyle bir manzara var. Batı Avrupa bu uluslararası doğrudan yabancı sermaye yatırımlarında en önde gelen bölge. Yani Çin ülke olarak, bölge olarak baktığımızda Batı Avrupa ülkesi. 2018'de 4385 proje yapılmış. Ancak proje sayısı başka, tutar başka. Peki tutar olarak bakarsak Asya Pasifik öne çıkıyor. Asya Pasifik'te 2018'de 378 milyar dolar değerinde bir doğrudan yabancı sermaye yatırımı gelmiş. Öne çıkan bir başka ülke var. Hindistan.
Hindistan'da geçen yıl yabancı sermaye yatırımları %120 düzeyinde büyümüş. Yani hani bir kısaltma var ya, BRIC, Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin filan diye. Gerçekten onu burada yakalıyoruz. Birazdan Brezilya'da gelecek karşımıza. Latin Amerika'da en çok yabancı sermaye çeken ülkelerden biri olmuş. İki ülkeden biri daha doğrusu. Peki acaba Avrupa'da en çok yabancı sermaye çeken cazibeli ülke hangisi? Birleşik Krallık. Yani halk arasındaki deyimiyle İngiltere, Birleşik Krallık. Ve 2018'de genel pazarın %21'ini çekmiş. Yani 5 projeden biri Birleşik Krallık'ta yapılmış. Evet. Değer olarak da yine artış ciddi. Latin Amerika özelinde baktığımızda da Brezilya ve Arjantin ön plana çıkıyor. Şimdi bu genel spotları söyledikten sonra yani izleyicilerimize bir kez daha hatırlatalım. Bu OECD, IMF bazlı ve Türkiye'nin de benimsediği doğrudan yabancı yatırımlar rakamlarına çok da fazla itibar etmesinler. Birazdan Türkiye raporunu demin ekrana gelmişti ya, onu aldığımızda göreceğiz. Gerçekten hani ilk bakıştaki manzarayla ayrıntıya baktığımızda gözüken şey çok çok farklı olacak. Siz bir şey söyleyeceksiniz.
Ben şunu diyeceğim, bunu biraz hızlandıralım çünkü konuşacağımız şeyler var, vaktimiz azalıyor.
Buyurun. Tabii. Başka şeyler var. Peki. O zaman bunu hemen toparlayayım. Yabancı yatırımlarla ilgili konudaki hususu. Bir özellik daha var. Bu bölge ve ülkeler dışında sektörlere göre nasıl bir dağılım göstermiş. Hemen ona bakalım. Sonra diğer konulara doğru açılırız ama bir de Türkiye'ye bakacaktık galiba.
Evet.
Türkiye'de baktıktan sonra. Acaba 22. sayfayı sol üstte 22 yazan 22. sayfayı getirebilir miyiz ekrana?
Hazırlanıyor şu anda.
Evet, 22.
Biz konuşalım.
sayfadaki ben tabloyu konuşturmaya başlayayım isterseniz. Şimdi baktığımızda hangi sektörler geldi. Çok güzel, renkli gözüküyor zaten.
Evet.
Evet, şimdi sektörlerin pazar payına yatırımın tutarı olarak milyar dolar bazında bakarsak %15 ile kömür, petrol ve gaz. Sonra %13 gayrimenkul.
Yani aslında sadece Türkiye'de değil bu gayrimenkul sevdası.
Evet.
Galiba yani bu dünyada mekan, ahirette iman evrensel bir şey. Şaka bir yana IMF'nin bir programı vardı. Bu programda diyordu ki biz bu krizden, kapitalizmin krizinden mega projeler inşaatlarıyla çıkabiliriz. Aslında buradaki İngilizce real estate diye gözüken şeylerin ayrıntısına baktığımızda daha net anlarız. Hani sadece konut inşaatı değil, bütün inşaatlar mevcut. Peki üçüncü sıradaki şey çok ilginç bakın. Renewable energy, yani yenilenebilir enerji. Gerçekten yenilenebilir enerjide ciddi bir patlama var. Hem de Amerika'da bile. Mesela Amerika biliyorsunuz Ağustos 2017'de Trump ben bu Paris Sözleşmesi'ni, iklimle ilgili Paris Sözleşmesi'ni tanımıyorum dedi ve geri çekti kendini. Daha doğrusu Amerika Birleşik Devletleri'ni. Gel gör ki 2018'de ciddi bir artış var. 36 tane proje yapılmış ve neredeyse 6,7 milyar dolar, yani yuvarlak hesap 7'ye yaklaşık milyar dolar bir yenilenebilir enerji yatırımları yapılmış. Evet, şimdi bu tabloyu gördükten sonra aşağı doğru inmeyelim. Hemen bir sonraki sayfaya, 23. sayfaya geçersek sevinirim. Orada da peki bu yenilenebilir enerji yatırımlarını özellikle hani kimler alıyor diye baktığımızda ABD proje sayısı olarak önde ama peki tutar olarak çok ilginç, Endonezya en başta. Peki bu Endonezya tutar olarak en başa nasıl oturmuş? Çinliler burada büyük hidroelektrik enerji santralleri yapıyor. Bakın Endonezya'da 2018'de yaklaşık 19,97 milyar dolar, yani yaklaşık 20 milyar dolar diyelim.
Evet.
ABD ikinci sıraya düşmüş bakın. Proje sayısı olarak birinci ama tutarda ikinci sıraya düşmüş ve Endonezya başta. Dolayısıyla böylece sektöre de bir baktıktan sonra birkaç cümle Türkiye'ye gelelim.
Türkiye'ye gelelim. Evet.
O raporu getirebilirler mi arkadaşlar?
Sayfa olarak.
Yaset'in raporunu hemen şöyle şeye bakalım. Sayfa olarak da evet, sayfa olarak söylersek iyi olacak.
Evet.
5. sayfa gelsin size zahmet.
Biz gelene kadar konuşmaya başlayalım.
Evet, gelene kadar konuşalım biz, vakit kazanalım. 2018 yıl sonu itibariyle Türkiye'ye uluslararası doğrudan yatırım girişi 13,1 milyar dolar olmuş. Peki bu ne anlama geliyor? 2017'ye göre %14'lük bir artış anlamına geliyor. Ancak biraz önce konuştuk ya, ayrıntıya bakmak lazım.
Evet.
Burada hepsi var. Mesela bu 13,1 milyar dolarlık şeyin yaklaşık 6 milyar doları, yani yarısı gayrimenkul yatırımlarından oluşuyor. Dolayısıyla bu konuda da biraz gerçekten hani ayrıntıya baktığımızda artık Türkiye yabancı sermaye yatırımı çeken bir ülke olmaktan çıkmış. Ve ta 2002'deki dünyadaki toplam doğrudan yabancı yatırımlardan %1 dolayında pay alan bir ülke durumunda gözüküyor Türkiye.
Evet.
Peki acaba Türkiye'den çıkan yabancı sermaye yatırımı yok mu? Tabii o da var. Ancak bu Türkiye sıralamasıyla ilgili bu raporda 11. sayfayı bir getirebilirsek sevinirim. Küresel eğilimler ve Türkiye'nin sıralaması başlıklı 11. sayfa. Orada bir grafik var.
Hazırlanıyor.
Hazırlanınca oradan da görürüz. Mesela hatta 2006 yılında %1,15'miş. Şimdi 2018'de %1 dolayına düşmüş. Peki acaba Türkiye'den çıkanla Türkiye'ye giren arasındaki oran ne alemde? Erkan Beyciğim, buna ODI FDI oranı diyorlar. Yani Outward Direct Investment bölü Foreign Direct Investment. ODI FDI oranı 2001'den bu yana, 2002'den daha doğrusu bu yana giderek artıyor ve şu anda %35'lere vardı. Peki acaba bu ne demek? Ne oluyor yani? Her gelen 100 liralık sermayeye karşılık üçte biri kadar sermayeyi biz dışarıya götürüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla kendi ülkemizdeki istihdamı yaratacak olan şey 3'ün ikisi. 3'ün biri dışarıya kaçıyor. Peki bu acaba neden? Nedeni çok basit. Bizim küresel rekabetçilik seviyemiz düşüyor. Bakın World Economic Forum, yani Dünya Ekonomik Forum'un küresel rekabetçilik endeksinde 2017'deki sıralamamız 53.lük, 2018'deki sıralamamız 61.lik.
Küt düşmüşüz. Dolayısıyla rekabetçiliği düşen ülkenin geleceği yer işte bakın geldi şurada %1'lik seviye. İşte yani 2006'daki %1,15'in bile altındayız. Aşağı yukarı da böyle sabit bir seyirde gidiyoruz. %1'e yakın. Hatta kimi yıllarda bakın 2010'da yüzde yarıma kadar düşmüş. Dolayısıyla hikaye kısaca mafiş.
Evet. Şimdi bir başka konu var. 4 dakikamız var.
Buyurun. Tamam.
O süre içerisinde cevaplamanız gerekiyor. Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınıp yerine yardımcısının getirilmesi konusu.
Evet.
Şimdi bu çok gündemde hala konuşuluyor. Bu şunun üzerinden konuşuluyor. Merkez Bankası bağımsız olmalı söylemleri üzerinden söyleniyor. Yani hükümet bağımsız olması gereken bir Merkez Bankası'na sürekli müdahalede bulunuyor ve başkanını değiştirebiliyor. Öncelikle şu bağımsız olma söylemini bir açığa kavuşturalım.
Evet. Şimdi bu Merkez Bankası'nın kurum olarak bağımsız olması aslında neoliberal bir bakış açısıdır. Kesinlikle Merkez Bankası'nın hükümetin ekonomik politikalarından bağımsız olması düşünülemez. Sadece ve sadece bazı taktik kararlarda göreli özerkliği olabilir. Yoksa bu IMF'nin efendim Bank of International Settlements denen Merkez Bankalarının Merkez Bankası, Uluslararası Ödemeler Bankası'nın başkanının söylediği bağımsızlık yani şu manada. Sizin hükümetinizden bağımsız olsun, doğrudan bize bağlansın, doğrudan uluslararası sermayeye bağlansın demek.
Evet.
Peki ama buradaki tartışma ne? Buradaki tartışma biraz faizin miktarıyla ilgiliydi. Ama tabii onun bir de altında yatan bir hipotez meselesi var. Recep Tayyip Erdoğan ve belki bir ekibi faizleri enflasyonun nedeni kabul ediyor. Şimdi tabii diyalektik bakarsak elbette faizler de enflasyonun nedeni olabilir. Ama öncelikle yumurtlayacak bir tavuk lazım. Yani tavuk yumurtadan çıkacak ama öncelikle o yumurtayı yumurtlayacak bir tavuk lazım. Ve ayrıca o tavuğa o yumurtlama olanağını sağlayacak bir de denizli horozu lazım. Yani bu şey olmuyor. Dolayısıyla normalde genel kabul görmüş hipotez, enflasyonun faiz formülündeki bileşenlerden biri olması.
Evet.
Yani para arzı ve talebi bir başka faktördür. Alternatif bazı imkanlar başka faktörlerdir. Yani faizler enflasyondan bir ölçüde etkilenerek bir miktar olarak bulunur. Yoksa tabii ki son tahlilde diyalektik bakarsak, örneğin yüksek faiz oranıyla kredi alan bir şirket bunu daha sonra fiyatlarına yansıtacağı için bir maliyet ve fiyat enflasyonu, daha doğrusu maliyet enflasyonu olacak. Sonra da bu da fiyatlara yansıyacaktır. Yani girdi olarak bakarsak oradan da olabilir.
Evet. Sayın Baş, toparlayalım.
Ancak bir süremiz bitmiş.
Süremizin sonuna geldik.
Peki. O zaman toparlarken izninizle benim de yazarlarından biri olduğum ve Hasret Çomak ve Burak Şakir Şeker adlı akademisyen arkadaşlarımızın derlediği şu Akdeniz Jeopolitiği kitabını tanıtmama izin verirseniz hemen.
Evet.
İki cilt bu basında.
Kısaca.
Bunun aslında öncesi de var, Karadeniz Jeopolitiği. Şimdi bir de Ege Jeopolitiğini yazıyoruz. Dolayısıyla da izleyicilerimiz ekonomi politik meselelere bakarken bu tür yayınlardan yararlanırken bunu da şiddetle tavsiye ediyoruz. Her biri birbirinden değerli yazılarla dolu. Ayrıntısına girmeyeyim.
Evet.
İsterseniz biz bugün uluslararası doğrudan yabancı yatırımları konuştuk ya. Bu doğrudan yabancı yatırımlar esas itibariyle Toplum 5.0'ın tasarımı için yapılıyor genelde. Bu manada nedir bu Toplum 5.0 derse okurlarımız, o konuda da gene bir kitap daha tavsiye etmiş olayım. Bu doğrudan yabancı yatırımlara karşı bir durum var ve bu doğrudan yabancı yatırımlara karşı duruş her iki taraftan da tartışılıyor. Bu da muhafazakarlık meselesi. Bu haftaki The Economist, İngilizce The Economist bu korumacılığı kapak dosyası yapmış. Okurlarımızdan İngilizce bilenler ya da Google'dan otomatik İngilizce çevirmeye çalışanlar bu dergiye de bakabilirler.
Evet.
Nokta.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Aktardığınız bilgilerden dolayı, değerli görüşlerinizden dolayı değerli izleyenler, Profesör Doktor Melih Baş'la ekonomiyi değerlendirdik. Özellikle uluslararası doğrudan yatırımlar raporu açıklanmıştı. Pek konuşulmayan bir rapordu. Bunun Türkiye'nin buradaki yerini ve dünyadaki birçok ülkenin bu rapordaki yerini konuştuk, değerlendirdik kendisiyle. Teşekkür ediyoruz. Bir kez daha böylece programımızı noktalıyoruz ama gelişmeleri Ulusal.com.tr'den takip etmeye de devam edebilirsiniz diyelim. Mutlu günler dileyelim.